Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün gün ortasında MİATK, ASTOR Enerji, TABGD ve KLSER'in yeni teknik çalışmaları ve aracı kurum dağılımlarıyla karşınızdayım. Öncelikle Miatek'le başlayacağız. Astor'la devam edeceğiz. Kaleser'le Tab Gıda'yı en sona bırakarak çalışmamızı bitireceğiz. Şimdi Miatek'le ilgili çalışmamızda özellikle dün akşam paylaşmış olduğumuz e, analiz çalışmasında bir düzeltme beklediğimizi söylemiştik arkadaşlar ki bu düzeltme durumuyla ilgili de şu şekilde şuraya bir zoom yapalım. beş günlük hareketli ortalamaya kadar bir düşüşün olacağını özellikle sabah açılış saatlerinden bekliyorduk biz. Şimdi biz bunu söylerken neye dayanarak söyledik? Bunları bilmek teknik anlamda çok çok önemli. E, baktığımız zaman da birincisi son iki gündür yapmış olduğu tavan hareketleri. Hisseyi bu anlamda teknik olarak bir düzeltmeye itmekteydi ki Bollinger Bandı gibi farklı metriklerde aşırı alım bölgesinde bizlere negatif sinyaller üretiyordu. Ee, bununla ilgili olarak da kar realizasyonun gerçekleşmesi kadar da doğal bir durum bu dönemde yok. Bunun neticesinde de aşağı yönlü eksi üç, eksi dörtlük bir açılıştan sonra tekrardan malların toplandığını görüyoruz ki kimin topladığını birazdan bakacağız. Onun dışında saatlik periyottan da incelediğimiz zaman da bizim algoritmamız var biliyorsunuz burada TradeMatik iki şeklinde. Bunun da bir düzeltme sinyalleri ürettiğini, bu düzeltme sinyalleri neticesinde de aşağı yönlü satış baskısını oluşturabileceğini dün söylemiştik. Sabah saatlerinde bunu görmüş olduk. Tabii ki bizim buradaki beklentimiz düşecek gidecek değildi. Ee, tekrardan günlük periyota döndüğümüz zaman da beş günlük hareketli ortalamadan geri alımların gelmesi gerektiğini, geleceğinden de bahsetmiştik. O yüzden bunun düzeltme olduğu bilincinde hareket eden yatırımcılar sabah saatlerinde rahat bir süre geçirmiş oldu. Hatta eklemeler gerçekleştirdi. Peki buradaki eksi dörtten artı dörde çıkışta malı toplayan kurum günlük periyotta kimmiş, ona bir bakalım. Şöyle açtığımız zaman da özellikle satış tarafında yine BOFA'nın dikkat çektiğini söyleyebiliriz. kırk iki nokta doksan üç seviyesinde baktığımız zamanda da e, özellikle sabah saatlerindeki asıl baskıyı oluşturan unsurun BOFA olduğunu bu anlamda söyleyebiliriz. Info kırk bir nokta on yedide, şeker kırk liralarda. Şimdi bir anlık olarak güncelleme geldi arkadaşlar buraya. E, Miatek'in anlık e, aracı kurumuna ve BOFA'nın bu son saatlerde özellikle kırk üç doksan birden mal aldığını, ufak da olsa mal aldığını şu an için anlık olarak görüyoruz. Bu güzel bir gelişme.
Bakıldığı zaman da BOFA'nın o baskıcı e, tavrı burada e, bitmiş bulunmakta. Yapı Kredi İş Bankası, bizim için İş Bankası önemliydi. İş Bankası bugün de almaya devam etmiş arkadaşlar. Bu İş Bankası'nın durumu da bizler için önemli. Satış tarafından Marbaş, Ünlü, Ziraat kırk üç liralardan bir maliyet oluşturma e, çabasında. Ancak şu an için e, bakıldığı zaman da artı beşin üstüne çıkmamasının asıl nedeni kırk üç liralarda bu kurumların e, satış tarafında maliyet oluşturması olarak karşımıza çıkıyor. Gün sonunda bakalım neler olacak. Şu anda BOFA'nın alımının devamının e, takibini sağlayacağız. Gün sonunda da MİATK'in tekrardan detaylı çalışmasını gerçekleştirmiş olacağız hep beraber. Peki ASTOR Enerji'ye geçelim hemen. ASTOR Enerji'de de bu yukarı yönlü hareketliliklerde düzeltme sinyallerinin olduğunu dünkü videomuzda, ondan önceki videomuzda da belirtmiştik ki bu süreçte de özellikle beş günlük hareketli ortalama bizler için çok çok önemliydi. Baktığımız zaman da çok yakın seviyelere kadar inişten sonra tekrardan tepki aldığını görebilmekteyiz. Yatay düşende bir hareketliliği var şu anda. Bir bakalım kim alıyor, kim satıyor. Astor'da da daha rahat bir yorum yapabileceğiz. Buna baktıktan sonra şu arkadaki MİATK'i de kapatalım. ASTOR kalsın. Şöyle genişletelim. Baktığımız zaman da bu düşüş durumunda özellikle İş Bankası BOFA'nın alım tarafında maliyetlendiğini yüz on beş liralar civarında görebilmekteyiz. Devamlı Oyak, Tacirler ve Ahlatçı geliyor. Satış tarafında ise Info'nun, e, Ziraat Bankası'nın, Garanti'nin, Yatırım Finansman'ın e, sırasıyla yüzde onun üstünde bir payla yüz on beş yüz on dört liralarda bir maliyet oluşturduğunu şu an için görebilmekteyiz. Alışta satış net lotta e, başa baş noktasında ilerlemekte. Şu anki durumun ben teknik olarak e, yorumunu yapacak olursam gayet stabil, gayet normal olağan akışta ilerliyor. Burada beş günlüğün üstünde bir kapanışı gördüğümüz takdirde hafta sonuna kadar tekrardan yüz on sekiz dört üstünde kapanış denemelerini yapacağını ben ASTOR Enerji'nin açıkçası düşünmekteyim. Bunun dışında da devam bu e, durumun devamında da e, bugün seans sonu kapanışından sonra da Astor'un analizi gelecek. KLSER'le devam ediyoruz. KLSER'de de bu yukarı yönlü hareketliliğin şurada bir direnç bölgesi yarattığını, e, bir baskı unsurunun olduğunu söylemiştik ki bu baskı unsurları birincisi Ichimoku trendiydi. İkincisi son dönemdeki yaşanan fiyat hareketlilikleri neticesinde Bollinger Bandı gibi metriklerin aşağı alım bölgesinde yer almasıydı. Bugün bu Ichimoku bulutunun yatayda olsa kırılımını gerçekleştirdi. Burada bizim için önemli nokta beş günlük harekette ortalama üstünde kalıp kalmayacağıydı. Baktığımız zaman da şu anda Bu seviye üstünde kapanış devamının olduğunu görebilmekteyiz. Bunun akabinde de yetmiş dört yirmi bizim ara direnç noktamız olacaktır. Kale Seramik tarafında bu seviye üstündeki bir kapanış durumunda da yukarı yönlü bir rahatlamanın gelebileceğinden bahsedebiliriz şu anki görüntüde. Peki kim almış kim satmış, hemen o tarafa da göz atmış olalım. KLSER Seramik'e şu şekilde bakıldığı zaman da ilk beş alıcı Ak Bankası, Deniz Bankası, İş Bankası, Şeker Gedik şeklinde bir ilerleyişi mevcut. BOFA burada satış tarafında maliyeti yetmiş iki nokta otuz seviyesi olarak gözükmekte arkadaşlar. Özellikle şu yukarı yönlü tepki hareketindeki önemli baskın unsurların başında geliyor. Devamlı Ziraat, Garanti, Filip Yatırım, Yatırım Finansman şeklinde de bir ilerleyişi var Kale Seramik'in. Genel olarak bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Peki son olarak Tab Gıda'nın durumu, görüntüsü nasıl? Bizim aslında Tab Gıda ile ilgili söylediğimiz bu zamana kadarki her şeyin stabil bir şekilde gerçekleştiğini gördük. Özellikle şu son dönemlerdeki çıkış hareketinin bu şekilde olması gerektiğinden de bahsetmiştik ki bugün itibariyle Tab Gıda'da güzel bir görüntü oluşmuş bulunmakta. Ee, özellikle şu çekiçle beraber aşağı yönlü talep bölgesinden gelen alımlarla beraber beş günlüğün üstünde tekrardan bir kapanış durumu var. yüz otuz yedi nokta bir seviyesi üstündeki kapanışların devamında da bu yukarı yönlü hareketliliklerin devamı niteliğinde bir sinyal olduğunu bizlere göstermiş olacak. Bu sinyalle beraber de bir ara direnç noktası belirleyecek olursak yüz kırk üç liranın ilk direnç noktası olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Akabinde de şu zikzağın devamında yukarı yönlü hareketliliklerin daha rahat ve stabil bir şekilde devam etmesi de muhtemel olarak gözüküyor şu an için. Peki kim almış kim satmış, hemen onun da özetine bakmış olalım. Şu şekilde Tab Gıda yazalım. Baktığımız zaman da bugün BOFA yine alımda, İş Bankası'nın alımda olduğunu görmekteyiz. BOFA sadece bugün alımda değildi, ee, onu biliyorum. A bir Kapital, Ahlatçı Info şeklinde de bir ilerleyişi var. Sağ tarafta Yapı Kredi, Ziraat, Osmanlı Vakıf ve Deniz Bankı'nda satıcı tarafta maliyetlendiğini şu an için görebilmekteyiz. Tab Gıda tarafında bu seviyeler önemli. Bu seviyeleri hep beraber takip ediyor olacağız. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Seans sonunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.